Gün gelip de uyanamazsam o derin uykudan, söylemeyin sakın ona, onu ne çok sevdiğimi. Her sabaha yüreğinden öperek merhaba dediğimi, ismimi dudaklarından duymak için bir ömrü feda ettiğimi bilmesin. Bilmesin bakarken yüreğinin kuru bahçesine, çiçeklerine benim su verdiğimi, sulu sepken gözlerimle öptüğümü bilmesin. Bilmesin ki üzülmesin. Gece bülbüllerinin şarkısından bahsetmeyin ona. Her notasında adının raks ettiğini söylemeyin, bilmesin. Bilmesin yakamozların her gece gözlerinden yağdığını ve yıldızların ondan ışıdığını. En sevdiğim şarkıların onun şarkıları olduğunu, sesinden düşen tılsımın yüreğimde uyuduğunu bilmesin. Bilmesin kurulacak hayallerim tüketmişken bugünlerimi, her bir dileğin onun yamacında nihayet bulduğunu. Ellerinin değmediği tek bir şiir bile yazmadığımı bilmesin. Bilmesin ki üzülmesin. Hani değmişti ya rüzgarı o sonbahar gözlerime, karışmıştım ya gölgesinin beyazına. O dinlenirken mazinin sevdasında, ben kalmıştım gönlünün deryasında. Ne çok okşadı gönlümün yaralarını, ne çok öptü nefesimin sevda türküsünü ve bilmeden ne çok oldu her yutkunuşumda. Son kez düşecek geceye nihavent bir şiir ve susacak artık kalemin hasreti. Uyanamazsam o derin uykudan, söylemeyin sakın ona, onu ne çok sevdiğimi. Söylemeyin ki üzülmesin, üzülmesin.